Telefon rehberimi nasıl yedekleyebilirim? Bu bilgiler Nougat Android yedi işletim sistemine göre referans alınmıştır. Bunun iki yöntemi vardır. Birinci yöntem, öncelikle internet bağlantınızın olması gerekmektedir. Google üzerinden yedekleme yapmak için telefonunuzda açılan ekranda sırasıyla şu işlemleri yapabilirsiniz. Ekranınızda ilk olarak ayarlardan hesap bölümüne geliniz. Yedekleme yapmak istediğiniz Google hesabını seçiniz. Gelen ekranda Kişiler seçeneği bulunmaktadır. Kişilerin üzerine iki kere basarak senkronize işlemini tamamlamış olursunuz. İkinci yöntem, telefon üzerinden yedekleme işlemini gerçekleştirmek için paylaşacağımız adımları tek tek takip ediniz. Kişiler ya da rehber bölümüne geliniz. Sağ üst köşede bulunan yukarıdan aşağı üç noktaya tıklayınız. Açılan ekranda önce içe dışa aktarı, ardından gelen menüden V C F dosyasına aktarı seçiniz. Aktarmak istediğiniz rehberin tümünü ya da tek tek kişileri seçerek ilerleyebilirsiniz. Seçim işlemi bitince tamamı tuşlayabilirsiniz. Ekranda Contact V C F yazısını göreceksiniz. Şimdi sol üstteki üç çizgiye dokunarak alt menüsünü açınız. Dosyanızı Venus Z on dahili hafızasına ya da Drive'a yedekleyebilirsiniz. Birini seçiniz. Ardından işlemi tamamlamak için Kaydet'e basabilirsiniz. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiş olur. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.